Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir içerik P U B G Mobile içeriğiyle beraberim. Yani uzun bir süre direndim. Duvar arkası pusuculara, yerde yatan yılanlara karşı P U B G Mobile oynamak için ama yine de dayanamadım. Oynamaya karar verdim. Call of Duty Mobile'in yanında P U B G Mobile içeriklerim de gelecek. Yani yorumlara yazabilirsiniz P U B G Mobile mi, Call of Duty Mobile mi daha çok olsun diye. Bu videonun altına yazdığınız yorumlarla içerikleri beraber üretebiliriz. Bana yardımcı olabilirsiniz. Yani yeni tanıştığım bir abim vardı bu birazdan izleyeceğiniz maçta. Onun bir arkadaşı vardı, o da yeni başlamış oyuna. Bir de random gelen bir kardeşimiz vardı. dört kişilik bir takımdık. Droplara koştuk. Güzel bir maç oldu. En sonunda da win aldık. Yani maçın iki kırılma noktası vardı. Birincisi random gelen arkadaşımızın Pop Smoke'tu yanlış hatırlamıyorsam ismi. Bana drop'tan aldığı A V M'yi vermesi. Ve ikinci kırılma noktası ise evin içinde basıldığımızda Çağdaş abinin iki kişiyi birden indirmesi. Ben arkalarından dolaşırken o iki kırılma noktasıydı. Oradan sonra oyunu kazandık zaten. Çok rahat oldu. Heyecanlı bir maç oldu. Dropları kovaladık. Ee, drop silahlarıyla üç level setle güzel bir maç çıktı. Bizim üstümüze de bastılar tabii biz dropları kovalayınca. Ama yenilmedik. on kill ile tamamladım maçı. Güzel bir galibiyet oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Burada önümdeki binada
Enemies ahead. Enemies ahead.
bir kişi daha var.
Gördüm lan. Senin olduğun yere geldi. üç numara.
Tamam, benim evde bir kişi var. Önümdeki evde bir kişi var. Gelin onu bir bitirelim.
Geliyorum ben. Geliyorum abim ben. Senin hemen üstün yakınındayım.
Tamam.
Bayıltmış olabilirim onu belki.
Arkadaşlar dedik, oha neler bulmuş la bu. Evet. Burada da keleş var bir tane. Bulutta.
Verin bana verin. Nerede keleş?
Bak şu leşte.
Aynen. Dikkat edin, sıkıyor biri. Burada evin içinde büyük şarjör var.
Ben tutuyorum.
Mermi bitti değil mi? Oo.
Üstümüzde mi drop?
Üstümüze iki yüz seksen beş.
Gördüm. Sisleyin abi. Ben takıldım yine anasını satayım.
Neler aldınız? Ne varmış?
A V M'yi kim aldı?
Vallahi ben alamadım. dört numara aldı herhalde.
A V M'yi kim aldı? dört numara aldı.
Tamam alsın, yapacak bir şey yok. Hadi gidelim. Atlayın.
Bin abi bin. Bin abi bin.
Bak hele iğne, iğne almışım ben.
Bin bin haydut bin.
Tamam bin bin.
Bin.
Zülküf bin.
Nerede araba nerede? Arabayı bulayım.
Bin. Heh tamam.
Bin ulan.
Bindim işte. Ben merak etmişsiniz, önümü göremiyorum.
<laughs>
Benzin basayım mı?
Bas bas.
Benzin istiyor musunuz mu?
Giderken basılıyor mu bilmiyorum ki.
Bas abi bas. Basılıyor basılıyor bas.
Basılıyor.
Şuralara bir bakalım.
Benzini bastım, arabadan yiyorsunuz.
<laughs>
Üst, üstümüze abim yavaş yavaş.
Tamam. Kim atladı ben?
Kim atladı ya?
Yanlışlıkla atladım mı?
Bayıldın mı?
Yok yok düşmedi.
Yok ya.
Sisleyin abi sisleyin. Acele etmeyin sisleyin ya. Oh hiçbir şey alamadım ben yine. Her zamanki gibi fakir.
<laughs>
<laughs> Bin abi bin arabaya bin. <laughs> Bir şey vermedi zaten ya. Aldın mı oradan sen?
Hadi gidelim. Ben aldım, avuk aldım.
Kaan.
Avuk.
Ya karıştırıyorum adını ya. Kaan mıydı Okan mıydı?
Kaan Kaan.
Kaan heh tamam.
Bakalım başka uçak var mı?
Birazdan olur. Mansiyona gidiyorum.
Bir tek iğne kalmış bende.
Bas yine kendine bas. <laughs> Ne diyor hala ya? Şırınga.
Canım full ki.
Enerji verir.
Tamam da full şu anda. Niye basayım ki? Basayım mı?
Yok basma basma şu an. Bitince basarsın. Vurulunca basarsın.
Ne yapıyoruz? Karşıya mı gelelim?
Aynen şuraya bir bakalım.
Sniper vereyim.
Uçak gelene kadar.
Sniper vereyim mi?
Nasıl?
El bombası var bende. Kime vereyim?
Hop.
Kalsın sen de adamlara atarsın.
A V M vereyim.
<laughs>
A A V M'yi alırım. Neredesin sen?
A V M mi?
At A V M'yi.
A V M'yi iyi kullanan kişi kullansın bence aynen.
Ben kullanırım.
Sen kullan.
Eyvallah. Mermilerini de atsana bir... Kardeşim.
Hadi buradan da benzin alayım bir tane. Dursun yedekte.
Tamam teşekkürler.
Benzinler benden. <laughs> He, sağlık kinti mi buldum?
yedi altmış iki mermi isteyen var mı?
Silah lazer diyor.
Önümüzde.
Görebilen var mı? Ah sağda.
Önümüzde önümüzde.
Hemen önümüzde aynen. Abi sisleyeyim burayı da.
Ben yine takıldım. Arabadan inerken takılıyor ya. Bir tane daha A V M var. Alın onu.
Aldım. Hadi kaçalım. Binin arabaya.
Kim sıktı be?
Lan.
Araba geliyor. Araba.
Ben sıktım ya.
Biri araba geliyor.
Groza var. İstediniz mi? Aa, adamlar geldi.
Lan nereden sıkıyor? Oha.
İki tane düşürdüm. Oha oha.
Aldım birini. Aldım aldım.
Karşımızda. Karşında, karşında bak.
Ama şey yok ki. Anasını satayım, şeyim yok. Bombam yok. Sis atayım şuraya bir tane.
Attım bomba aralarına. Attım bombalarına.
Bomba bende var. Al bomba vereyim mi? Al, yere attım hemen.
At.
Dibinde. Dört numara.
Sis. Tamam. Ben dur bakayım, dört numara değil. Ben ötekiyim.
üç numara. Bir tane daha var orada.
Dur abi geleceğim şimdi.
Aldım onu da. Onu da aldım.
Bitirdin mi hepsini?
Tamam. Oo, hepsi bitti, tamamdır.
Tamam.
Gelin gelin, burası efsane.
Al lan yere al.
Oo. <laughs> Şampiyonlar Ligi.
Onlar da sis atmış. Dikkat edin. Bomba, bomba alanından çıkın.
Yalnız kırmızı. He. Kaç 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 kaç.
Biri sıkıyor, biri sıkıyor.
Nereden sıkıyorlar lan?
Kaç abi kaç. Kırmızı arabaya gelin.
Dur dur kaç. Araba gitmiyor, araba gitmiyor.
Bindim ben.
İnin arabadan. Gitmiyor araba. <laughs> Gelin evlere. Evlere gelin.
Oha. Beni alacaklar.
Gelin abi evlere. Gelemiyorsunuz mu? Benim cam basmam lazım.
Çok az kaldı.
Yakın, yakın mı adamlar?
Benim de can basmam lazım. Yakın. Arkamdan bir yerden ateş geldi. <clears throat> Son an, son anda kaçtım Kaan.
Nerede üç numara?
Vallahi. Bir tane daha sıksa canıma baksana.
Aynen. Dur bakayım, o yukarıdaki evde olabilirler. Dikkat edin.
Şey canlarını bir şey yapalım ya, canlarımızı bir
Aynen, bir canlarınızı doldurun siz.
dolduralım.
Bana niye vuruyorsun?
Pardon.
Burada çanta var balkonda, üçüncü seviye.
Ben aldım. Ben aldım, o şeyden çıktı. Drop'tan çıktı.
Benim de çanta üçüncü seviye zaten. Nerede lan? Bir tane bile adam göremedim ya. Ben görene kadar öldürüyorlar beni.
Bir kıvır ses yapmayın. Ayak sesi isterseniz bekleyelim.
O adamlar nerede?
Arkamdan bir yerden abim sıkıyordu A V M ile ama yani tekte canımı dibe indirdi. Alanı bize verdi galiba. Evet.
Oho, dikkat et.
Gördüm lan. Bana sıktı. Benim olduğum yerde pencerede.
yüz elli de ağacın arkasında.
Tam sıktım indirdi beni şerefsiz.
Dur.
yüz elli ağacın arkasında.
Ağacın arkasında orada köşede duruyor şerefsiz. Orada bak tam Çağdaş abi.
Yetmedi bombalar.
yüz ellide dedin değil mi?
Ha, yüz elli yüz elli beş ağacın arkasındaydı. Çıktıysa bilemiyorum.
Bomba atayım mı oraya bir tane?
Bomba attım.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bizimki birini düşürdü. Aa, arkamıza drop gelmiş. Arkamıza drop gelmiş.
Tamam boş verelim onu ya. Gerek yok bence.
Akıllı ol, akıllı.
Oh be aslan.
Geçmiş oraya sıkıyor. Aa, drop'u alıyorlar. Smoke attılar.
Aslan.
Dro- drop'u alıyorlar. Basın basın drop'a. Oha. Beni düşürdü ya. Be-
Lan nerede sıkıyorum ben?
Gel gel içeri gir.
Beni tut.
Gel gel içeri.
İçerideyim. İçerideyim, alt katta, beni tutun.
Ka- kaldırsanıza alt katta dur geliyorum.
Gel gel. Göstermeyin drop'takilere. Fena sıkıyorlar. Gel gel beni kaldır. İndirelim onları.
Bana sen lazımsın. Lazımsın.
Haydut cam bas kendine. Senin de canın yok.
Zülküf cam bas aynen kit bas abim.
Bastım da.
Yere yat, yere yat öyle bas.
Dikkat edin. Bayağı sıkıyorlar.
Nereden sıkıyorlar ya?
O iki taraflı var. Ha siktir, yine düştüm ya.
Oha düştü.
Beni tutsan abi yukarıda be.
Dur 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 geliyorum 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 abi dur.
Cama gösterme. Heh. Ulan tam şeye basarken. İki taraflı sıkıyorlar ha.
Olsun olsun.
Arada kaldım.
Aynen.
Sağlı sollu sıkıyorlar bize. Can da bitti.
Kitin falan var mı Kaan?
Var var. Kit var. Büyük kit varsa bir tane alırım.
Tamam. Var var abim dur vereyim. Hop.
Camdan göstermeyin kimseye.
Bırak.
Tamam.
Bıraktım abim al.
Tamam, alacağım şimdi. Camdan kimseye göstermeyin.
Şu karşı şu karşı evden şu karşı evden geliyor ya.
Aynen.
Şunu bir bir görsem iyi olacak da.
Bombalıyorlar.
Gördüm. Kayanın arkasında.
Gördüm ben de.
Gitti. Aldım onu.
Arabayla geldiler.
Abi da dağılın, dağılın. İkisini de aldım. Sıkıntı yok.
Öldü mü ikisi de? Bu benim, bu benim.
İkisini de aldım abi. Kim yerdeki kim?
Aşağı A-
Ha?
Yerdeki kim? Yer.
aşağı kattaki benim.
Kaldırıyorum.
Al abi onu kaldır.
dört numarayı aldım.
Zülküf çöm aşağıya.
Kaldırıyorum. Çöktüm zaten.
Zülküf enerji bas.
İki enerjim.
Fişek varmış adamda ama boş.
altmışlar demek.
altmışlar. altmışlar.
Bombayı nereye atayım beyler?
Sisi siz mi attınız?
Ben attım.
Tamam. Ona herif sıkıyor.
Oha lan ne oldu lan?
Nereden geliyor? Gördünüz mü?
Vallahi görmedim. Bakıyorum, görmeye çalışıyorum. iki yüz seksen, iki yüz seksen beş.
Adamlar iyi değil mi bunlar, ne ayak?
O drop'un
Abi kal düşen olursa hemen düşen olursa hemen kaldırın. Ne kadar çok adam olursa o kadar iyi.
dört numara düşüyor. Canı şey dört numara.
Aldım ben onu. Kit var mı? dört numara.
Ben öldüm zaten. Adam nereden sıkıyor ya?
adam
Duvarın içinden patlatıyor beni.
Yok, kitim yok.
geliyor geliyor gördüm.
Kitim yok.
Kitim mi yok? Al kardeşim al. Sana kit vereyim ben, dur.
Şu, şu ağacın arkasında.
Enemies ahead.
Aldın mı?
Ağacın arkasında adam. Bir tane vurdum. Abi bomba attı. Gel.
Geleyim yanına.
Gel gel. Gel dışarı.
Camdan sıkıyor.
Ulan her taraftan sıkıyorlar anasını.
Nerede?
Onların bir tanesini bayılttım. Bir tanesinin canı çok az ya.
Nerede ki ya?
Abi nerede biliyor musun? Bir tanesi şurada ön tarafta hemen. iki yüz doksandaki kayanın arkasında.
Dur dur. Sen düştün mü? Düşmedin değil mi?
Ben düşmedim de.
Düşmedin, tamam.
Basıyor kendini. Orada evet. Vay şerefsiz, oradan mı bana sıkıyormuş sürekli?
Bir daha göster. Sağ tarafa dikkat edin. Bir de öbür taraf var. Bomba attı.
Bomba attı birileri. Aynen.
Seni bir görsem var ya.
Orada kafayı gösteriyor, geri şey yapıyor.
Seni bir görsem var ya.
Kayanın orada bak aşağıda.
Düşürdüm onu.
Tutun sanki.
Gel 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 gel. Gel. Düşürdün mü? Helal sana.
Düşürdüm. Yakın var, yakın, dikkat edin. Yakın var.
Bom bomba geliyor, bomba geliyor.
Sağ, sağda, sağdaki şeylerin arkasında.
Bomba geldi.
Nasıl diyeyim size?
Nasıl?
Abi şu sağda tekli kulübe var ya.
Alan küçüldü.
Onun önünde de bir şey var. Metal gibi. Onun, onun arkasında adam.
Dur, dur.
Öleceksin, alan geldi.
Lan ben düşeceğim. Allah be. Gel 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 gel.
Alana girin, alana girdiniz mi?
Dört numara gel.
Alana gir kanka. Abi alana gir.
Abi giriyorum, giriyorum, geliyorum, geliyorum, geldim.
Gir alana, gir.
Girdim.
Tamam.
Çocuğu kurtarayım derken ben düştüm ya.
Oynama. Kitim var mı?
Var var var.
Bom bombam var mı?
Bombayı harcadım ama aşağıdaki leşlerde vardır.
Bir dakika şimdi.
Ses geliyor, ayak sesi geliyor.
Orada sürüklüyor bak önde. Önde. Tam önünde iki kişi bak.
Gördüm gördüm, o öldü, tamam.
Üç numara önünde.
Tamam, o öldü. Öndeki ağaçta adam.
Ben alandayım, şey cam basıyorum.
Tamam. Bir iki kişiyiz onlar da.
ikiye iki vallahi. Biriniz birini, biriniz birini.
Y iki iki aynı. Bomba yok. Bomba olsa hallederiz onu da.
Şurada dur bakayım, leşlerde vardır ama hiç inmeyeyim aşağıya, inersem.
Bakıyor. Son aldı. Yandan sıkıyor. Diğeri nerede?
Göremiyorum. O öldü.
Arkada. İndirdin.
Evet, öldürdüm onu.
İndirdin onu.
Bir kişi kaldı. Alan geliyor.
Evin orada işte, sağ solu girin. Kim vurursa.
Dur dur, acele etme, acele etme.
Acele etme, aynen öyle. Aceleye gerek yok. O bizde o. O kaçamaz. Abim cam bas, şey al, enerji falan al da.
Açtım açtım. Yetiştim işte.
Burada cam var.
Yerde yatıyor da olabilir ha, dikkat etmek lazım.
Kulübenin içinde olabilir mi? Ne yapalım? Taktik.
Aa, molotof attı.
Ateş attı oraya. Ateş attı. Tamam.
Sağ tersi attı. Niye ters attı?
O dışarıda bir yerde ya.
Ağacın arkasında.
Aynen galiba. Ha, orada mı acaba? Yok.
Gördüm.
Tamam.
Gördüm bak tam şu şeyde.
Gel abi gel.
Marked a location.
Gel bana gel. Bana gel, bana gel.
Ağacın arkasında. Geliyor.
Tamam, bana gel. Gel bana.
Geliyorum ağacın arkasında. Geldim.
Dur sabit. Tamam.
Mermi işlemez oğlum oradan.
Oldu canım.
Nereye sıkıyor?
Ha, oldu canım, oldu canım. Seni gördük.
Abi sen can canını bas.
Güzel.
Bas canını.
Basıyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Sola doğru, daha doğru çıkıyor.
Gördüm.
Tepeye doğru. Heh, aslan.
Bir A V M bir de
<laughs>
Aslan
üstüne Groza, tamam.
Game over.
be, aslan be.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Aynen.
Geçmiş olsun. Eline sağlık.
İyi kazandık ya.
<laughs>
on leş.
Vallahi iyi kazandık.
Aynen.
<clears throat> Oh maşallah.
Adamlar bayağı operasyon yaptı ama affetmedik.
Bize de bıraksaydın.
Abi sen
Biraz da bizi bırakaydın ya.
on tane mi öldürmüş?
o eve eve girenleri öldürdün ya, oradan sonra kazandık zaten oyunu.
Helal.
Oradan sonra evet, onlar bizi çok fena sıkıştıracaktı orada.
Aynen. Ben atladım arkalıyım diye onları.
Çok feci sıkıştıracak.
Sen bitirince gerek kalmadı. Ben atladım, arkadan geliyordum.
A, a. İşte onlar üç kişi çıktı, dört kişi çıktı yukarı. Onlar bizi alacaktı, fena alacaktı.
Aynen.
Ama maalesef istedikleri olmadı yani.
Aynen. Bu, bu haydut hiç hasar vermemiş ya.
<clears throat> Haydut ya yeni öğreniyor. Oyuna yeni girdi. Pek bir şey. O bizim sadece arabamızı bulsun, yakıtımızı bulsun yeter bize.
O kadar. Tamam.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Benzinci.
<laughs> Ayak işleri.
<laughs>
<laughs> Benzin... Yok biz öyle diyoruz. Benzinci diyoruz zaten.
Daha önce benzin ayarlıyorum. Daha ne istiyorsunuz?
<laughs>